Buna inanamıyorum lapacı. Altın Fes'in mistik lambasını gerçekten de ele geçirdik.
Çok güzel de cini nasıl dışarı çıkaracağız?
İşte çözmemiz gereken de bu lapacı ama gerçek şu ki lamba artık elimizde. Bu yüzden zamanımızı onunla ilgilenerek geçireceğiz. Şuna baksana lapacı.
Çok güzel de şu aptal deniz canavarı bizi bir yakalarsa.
O eğer o aptal deniz canavarı olsaydı bizi şimdiye kadar yakalamış olurdu. Gemiye ne kadar yakın olduğumuza baksana.
Ay!
Neden? Neden? Neden?
Dikkatli olun efendim, dikkatli olun. Masaya zarar vereceksiniz. Onun bedelini ödeyecek paramız yok.
E şu aptal balığın lambayı aldığına inanamıyorum. Onu nasıl geri alacağız?
Ya, balık yakalamayı çok iyi bilen birine ihtiyacımız var.
Evet ama kim?
Aa, o şeyi yakalamanıza yardım edebilirim ama bu kolay olmaz ve tabii size ucuza da mal olmaz bu.
Angus Degnabit.
Aynen öyle.
Ama seni öldürdüğümü sanıyordum. Seni öldürmüştüm, seni İskoç salağı. Seni öldürdüm ben.
Evet, bir hayaletim ve çok daha iyiyim.
Ve bize şu deniz canavarını yakalamamız için yardım edeceğini söylüyorsun.
Benim için zevk olacak tabii, karşılığı tatmin edici olduğu sürece delikanlı.
Veya peki şu hoş kelimesinin para olarak karşılığı ne ediyor?
Ganimetin yarısı.
Teşekkür ederim sana, iyi günler.
Nasıl istersen delikanlı.
Kaptancım, aklımda oluşan aşırı derecede yaramaz ve şeytani sayılabilecek bir düşünce var. Açıklayayım mı acaba?
Evet, en iyisi çürümeden önce ne olduğunu söyle lapacı.
Angus'u deniz canavarını yakalamamıza yardım etmesi için kullanacağız. Sonra da lambayı geri alacak ve cini çıkaracağız. Cinden Angus'u bizden uzaklaştırmasını isteyeceğiz. Yani ona cini sunacaklarının yarısını vermeyeceğiz.
Yani ona yalan mı söyleyeceğiz? Zavallı Angus'u kandıracak ve ona işimizi hallettireceğiz, öyle mi? Bütün işi ona yaptıracağız. Kendi ödülümüzü alacağız ve onu önceden tasarladığımız şekilde kazıklayacağız. Çabalarının karşılığında hiçbir şey vermeden su toplamış elleriyle ve yumruklanmış egosuyla baş başa bırakacağız.
Evet, sanırım çok korkunç ve yaramazca bir düşünceydi kaptanım.
Kesinlikle öyleydi lapacı. Ve yapacağımız şey de kesinlikle bu. Aa, Angus, Angus Degnabit. Anlaştık.
Çok güzel, memnun oldum. Sabaha karşı açılıyoruz.
Pekala. Bu zıpkındır delikanlılar. Bununla o deniz yaratığını zıpkınlayacağız. Daha sonra zıpkına bağlı bu fıçılar yaratığın nerede olduğunu anlamamıza yardım edecek ve bulunduğu yere dalıp işini bitireceğiz. Pekala. Sen gözlerini canavardan ayırma delikanlı.
Eh.
Ben dümene geçeceğim. Tamam mı? Hadi aç gözlerini bakalım.
Hadi kaptanım, bu çok eğlenceli olacak.
İşte orada delikanlı. İyi atıştı delikanlı.
Biliyor musun Lapacı, sanırım kendimi biraz daha iyi hissetmeye başladım ben.
Dayanın efendim.
Al al.
Eh. İşte orada. Oy, ey, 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 bu kocamanmış.
Pekala, güverteye gelir gelmez onu bununla sopalayacağız, tamam mı? Sakin ol delikanlı, burada yalnızca iş yapıyoruz. Ah tanrım, bu yalnızca çılgın Jack'miş.
Aman tanrım, çok üzgünüm kaptanım, balık olduğunuzu sandım. İyi misiniz?
Sen ne sandın? Neden seni üç tane görüyorum Lapacı? Pekala, başbakandan özür dilemek ve konuşan midillimle bir çay partisi vermek istiyorum. Beni hazırlayın. Tavuk. Hı.
Pekala delikanlılar, hepimiz olta atacak ve şu sevimsiz şişko deniz canavarını yakalayacağız. İşte böyle yapacaksınız.
Kolay görünüyor. Ne lanet olsun. Hı? Şu lapacı, neden onunla birlikte olduğumu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Eh, hey, yakaladım, yakaladım.
Güzel delikanlı, şimdi makarayı sarmaya başla.
Bu kocamanın da kocamanıymış.
Evet, daha şimdiden mücadele etmeye başladı.
Ee, bu deniz canavarı değil ki.
Ah, bu çok kötü. Onu çengelden kurtarıp denize fırlatalım.
Bu sonuncusu şimdiye dek gördüğüm en çirkin balıktı doğrusu.
Lapacı senin mankafa!
Mucize! Konuşan bir balık. Belki de onu geri fırlatmamalıydım.
Lapacı!
Evet, bir servet değerinde olabilirdi.
Lapacı!
Adımı biliyor, belki de onu geri çekmeliyiz, dost oluruz.
Sanırım haklısın.
Bu harika. Konuşan balık kesinlikle kaptana benziyor. Şuna bak.
Haklısın. Burada neler oluyor böyle?
<laughs> Bakın kuş beyinliler, benim ben!
Bu balık bir sahtekar. Kaptan olduğunu iddia ediyor bu.
Hmm, bu sahtekarlık.
Evet, kaptanın kimliğini, kredi kartlarını çalıp müsrifçe harcamalar yapabileceğini sanıyor uyanık.
Halatı aşağı fırlat. Onu yukarı alıp sopalayacağız.
Evet, halatı sana fırlatıp seni yukarı çekeceğiz balık. Ona inandığımızı zannediyor.
O olamaz. Canavar bizi canlı canlı yedi. Buradan asla çıkamayacağız. Burada kal.
Olabilir Angus'cum ama işe olumlu tarafından bak.
Hangi olumlu tarafından?
En azından konuşan bir balık yakaladık.
Ben öyle sanmıyorum. Bak seni küçük beyinli kemirgen, benim ben!
Bak bak, gene kaptanı taklit etmeye çalışıyor, şuna bak. Heh.
Ben kaptanım.
Sen bir balıksın.
Kaptanım.
Balıksın.
Kaptanım!
Balıksın. İkna oldum, bu kaptanmış.
Seni İskoç budalası. Harika bir balıkçı olman gerekiyordu ama şu yaptığın rezilliklere bak.
Teknik olarak canavarı yakaladım sayılır. Bu tamamen duruma nasıl baktığına bağlı, tamam mı?
Şu an içinden bakıyoruz, öyle değil mi?
Kimse Dagnabut'la bu ses tonuyla konuşamaz. Buna cüret eden kişi kol ve bacaklarını sağlama alıp gardını göstermek zorunda. Gardını al!
Senin boş ve anlamsız iskeletini tıklatmak benim için büyük bir zevk olacak.
Kaptanım bakın.
Aa!
Ee, aradığımız lamba.
Çabuk ovala ve cinin bizi buradan çıkarmasını isteyelim.
Cin mi?
E, sihirli sözcükler yok muydu?
Ne, abrakadabra gibi mi yani?
Çılgınca öyle değil mi? Sizce nasıl? Biraz tuhaf. Sizi orduya alabilir miyim? Bir İskoç, bir korsan ve dev bir sıçan.
Bir İskoç, bir korsan ve dev bir sıçan.
Ne dersiniz? İşte. Ben de öyle demiştim. Sıradaki misafirim kim? Lütfen Agnus Dagnabit, Sıçan Sinek ve çılgın korsan Jack'i selamlayın.
E, merhaba, merhaba.
<laughs> Programa hoş geldiniz. Kostümleriniz gerçekten de çok ilginç ha doktor? Çılgınca değil mi? Biraz tuhaf ama çılgınca. Peki e, sizi buraya getiren nedir?
Ha, şey, lambanın cini için gelmiştik.
Bu kadar komik olan nedir?
E, yani ne olduğunu bilmiyor.
Neyi bilmiyor muyum?
Bilmiyorsun.
E, bu kadar yeter et. Bu lambanın cini değil. Bu lambanın canisi.
Evet.
Tamam mı? <laughs> Zamanımız şimdilik bitti. İyi geceler. Yarınki programa katılmanız ümidiyle konuklarım Gandhi, Spice Girls ve Muhteşem Bob olacak.